Biz ısrarla bu milletin kavga etmesini istemeyen, bu milletin kucaklaşmasını isteyen insanlar olarak ısrarla kucaklaşacağız. Israrla kucaklaşacağız.
Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Değerli dostlarım, güzel insanlar, güzel hemşerilerim, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediniz. Bu ilkelerimizden asla taviz vermedik, vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Bu ülke demokrasi için, cumhuriyet için mücadele edecek 82 milyon vatansever. Ben iddialı adamım. Ben iddialı adamım. Güneysu'nun oylarını alacağım. Tek tek kalplerini kazanacağım. Oyunu vermese de kalplerini kazanacağım. Sonra oylarını alacağım. Tamam mı? Size memleketin son durumunun nabzını tutmaya başlayacağım önce. Taraflardan birisi diyor ki biz gelince her şey çok güzel olacak. Umut veriyor. Öteki tarafta diyor ki ben gidince her şey kötü olacak. Korku salıyor. Bak birisi umut veriyor, birisi korku salıyor. Size soruyorum. Umut mu kazanır, korku mu? Güzel. Güler yüz mü kazanır, asık surat mı? Güler yüz kazanıyor tabii. Ben gidince her şey kötü olacak ne demek ya? Bütün marifet bir kişide mi yani? La 86 milyon milletin evlatları var, evlatları. 86 milyon. Her şey kötü olacak diyerek milleti korkutmaya çalışan akıl, haddini bilmeyen kibirli bir akıldır. Bir tanesi dün bunlar seçilince memlekete veleddalin amin. Akla bak ya. Vallahi akla bak. Allah bunların gazabından memleketi korusun. Kim giderse gitsin. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Siz derede kum tanesi olmazsınız bu memlekette, kum tanesi.
O siyasetçi gitti, bu siyasetçi geldi diye bu büyük devlet, 1000 yıllık devlet geleneği olan bu millet zaafa uğrar mı? Kimler geldi, kimler geçti. Her şey çok kötü olur diye düşünüyorsan sana güle güle sana. Evine, evine. Hadi git evine. Hanımına, eşine, çoluğuna, çocuğuna hizmet et. Hizmet et. Milletin kapılarını bu milletin evlatlarına açacağız. Liyakat, liyakat geçerli olacak. Sevgili gençler, mülakatı çöpe atacağız. Makamlara liyakatle siz geleceksiniz, siz. Vatanın evlatları gelecek. Rize'nin önemli bir kurumudur Çaykur. Çaykur üreticiyi destekleyecek şekilde etkin hale gelecek. Çayın bereketi artacak. Çayın üreticisi hakkını alacak. Çayın üreten insanların keyfi yerine gelecek. Çaykur'un liyakatla yönetilmesini sağlayacağız. Liyakatla yönetilmesini sağlayacağız. Çaykur bugüne kadar ne yazık ki yerle bir edildi. Genel Başkanımızın müjdesini buradan tekrarlamak istiyorum. Çay 15 lira olacak, 15 lira. 15 lira olacak. Kıymetli Rizeli hemşerilerim, en son bazı bilgiler duyuyorum. Özellikle bazı coğrafyalarda bunu yayıyorlar. Neymiş efendim? Millet İttifakı gelecekmiş, Diyaneti kapatacakmış. Ya bunlara Allah akıl versin. Bunlara Allah akıl versin. Benim duam tutar da bir tek bunda tutmadı. Vallahi 5 senedir Allah akıl versin bunlara diyorum. Bir tek burada tutturamadı. Gene ben dua edeceğim. Ben iyilik sahibi bir insanım. İyilik istiyorum. Ya Diyaneti kuran Mustafa Kemal Atatürk. Biz Diyaneti niye kapatalım ya? Ama şunu yapacağız. O Diyanetin başındaki partizan aklı oradan yollayacağız, oradan yollayacağız. Bizim camilerimiz kutsallarımız. Bizim camilerimiz kutsallarımız. Bizim Allah'la kul arasına kimse giremez. Bizim camilerimizi siyasete kimse alet edemez. Edemez. Edemez, ettirmeyeceğiz. Oralar bizim inancımızın güzel ahlakını, güzel erdemini, Peygamber Efendimizin güzel sözlerini, ahlakını anlatan yerler olacak.
Ama siyaset konuşulan değil. Bir kişinin övülüp öbürünün hain ilan edildiği yerler olmayacak. Oralar bizim camilerimiz, bizim memleketimin insanların dua ettiği yerler. Evet, Diyanet açık kalacak ama Diyanet'in içindeki partizanlığı söküp atacağız. Keşke beni şurada Allah rahmet eylesin Mesut Yılmaz görseydi. Mesut Yılmaz baba dostumuz. Çok güzel anılarımız var. Hep bu memleketi konuşurduk kendisiyle. Çok güzel insandı. Size, evet, Çaykur işçilerine de kadroyu biz vereceğiz. Göreceksin. Bunu söyleyin onlara. Çaykur işçilerine de kadroyu biz vereceğiz. Bu memlekete emeği geçen, güzel işler yapan herkese teşekkür ediyoruz. Adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiyiz.